Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları, siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gece kondu. Kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Yerler seni bir sokakta sanki kaju. Dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu. Değil sanat yaşantımda yasa dışı. Gözlerimde yoktu hayat parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Etki on the track.
Hako. Hey, bro. Cano, iki tane duygusal parça verdik, yeter. <laughs> Daha da vermem.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek. Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın. İstemiyorum seni bundan sonra, çok soğudum vallahi kalsın. Artık benim derdim değilsin, yoldan geçen basic birisin. Hiç gelme, suratına bakmam, öbür aptallar ölsün diri. Seni, seni, seni çok istedim ama hep bana olmaz dedin. Bu işler bana koymaz dedim. Şimdi gel benle fotoğraf çek. Bak bak, gördün değişti devir. Devran döndü, çarkları çevir. Hak hak hako artık business. Bir şey ister kapısına gelir. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek. Bebeğimin egosuna toz konmaz. Sen de trip çok, beni yorma. Diyorlar ex'ten next olur mu cano, ex'ten hiçbir kim olmaz.
Cano, biz ayrıldık mı şimdi? Tamam. Yeni yengene bir şeyler yazdım. Çok acayip bir şey oldu. <laughs> Dinlersin. Allah'a emanet ol, <laughs> kendine dikkat et.
Kalemle çizmişler lan seni. Feda olsun sana tüm verslerim. Vallahi sen benim ilham perimsin. Gel yatağıma gel, bitmez. Allah'ım benden almış sana vermiş. Hiç şikayet.